Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, oynayacağız. Oynamayacağım dedim ama oynayacağım. Arkadaşlar daha demin bir tane büyülü sandık açtım. Gerçek diyorum ama. Balon çıktı. Ondan önce de dün tahta sandık açtım. Yavru ejderha çıktı. Bende yoktu yavru ejderha. Bunları bilerek güçlendirmiyorum. Seviye atlamak istiyorum ama paramı iyice biriktireceğim, öyle yapacağım. Balon çıktı işte büyülü sandıktan. Neyse direkt başlayak savaşa. Bunu doldurak. Her zamanki taktiğim. Dev cadı. Aha. Bak şu taraftan ters taraftan yollayınca bıkıyorum. Yollayın lan, yollayın. Oha, herif iki kartla aldı lan oyunu. Ee, e, e, e. Kardeşim sus biraz ve diyor. Saz diyor. Hadi lan. Mini Pekka aha alırsın ama prens alır işte, o sıkıntı. Gel bebeğim. Ya çabuk ol. Cadı. Vaa. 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 Cadının sesini yapıyorum arkadaşlar. Vaa. Aklımı çıkar. Gel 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 bebek. Pardon, lafımı geri aldım. Şimdi yenileceğim o zaman bebeği göreceğim. Şöyle yavru ejderha koyalım. Biraz prens yollayak. Veya da balon yollayacağım. Oo. Bittin oğlum sen. Gel gel. Hadi gel bebe. Hadi lan. Hadi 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 çabuk. Allah'ım, prens yolla direkt. Bas hücum hücum. Direkt hücuma. Pekka sandım ya, mini Pekka'ymış. Ah, bende de mini Pekka var. Ben mal mıyım?
Abi. Hadi alırım. Prensi yolla. Ah. Hayır. Hayır yapma. Hayır yapma. Yürü. Anca gidersin. Abi. Yeah. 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 Arkadaşlar yeminle aklım çıktı. Şu anda eziyim biliyorum. Kaç gündür oynamıyorum. Aa, taç sandığına az kaldı lan. Bu klanın bak. Ya ben bu klandan çıkacağım. Dur göstermeyeceğim hangi klana girdiğimi veya göstereceğim. Oha. Heh tamam bu iyi ama giremeyeceğim. Dedim. Buna da giremeyeceğim. Hay. Aa bir dakika. Ne yazıyordu orada? Arkadaşlar ben en iyisi bir tane klana katılıp geliyorum. Arkadaşlar. Bu klana katıldım. Hala bir kişilik. Çaktırmayın, kuzenimin klanı. Neyse bir dakika ben bir şeye bakıp geliyorum. Arkadaşlar bir bana YouTube'dan yanıt verdi salak. Ha beyler. Ben şimdi Goblin fıçısını çıkardım şeyden. Ha, balonu koydum. Acaba orada iyi yaptım mı? Onu size soruyorum. Evet ne güzeldi. Bir kere birden bedava büyülü sandık aldım. Lan oğlum. Son kart bu. Yedinci. Bizim sınıf. Ah. <laughs> Bizim sınıftan birinin şey birisi çok az kalmış onu o kart almasına. Altıncı arenada bulabilir yani. Büyülü sandıktan çıkar o da çıkarsa. Neyse bir maç daha atalım.
Hadi. Allah. Yenildim ya. Lan. <laughs> Arkadaşlar buradan da günlük rutini, günlük rutinimi anladınız. Çok şey çılgınım. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.